Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay iki şiş örgü model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları beş ve beşin katları olarak ayarlayacağız. İpim Polosu Soft Lux anti peeling özelliği taşıyan iplerimizden şöyle yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden kod numarasını göstereyim almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Beyaz bir ipimiz. üç, üç numarada şiş kullanacağım. Benim elime rahat geliyor arkadaşlar. Sizin elinize hangisi rahatsa o şişinizi kullanabilirsiniz. İpim şöyle orta kalınlıkta bir ip. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Lastik örmedim arkadaşlar. Siz istediğiniz lastiğinizi yapabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum ön yüzde. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzden düz, ters yüzden de ters örerek dört sıraya tamamlayalım ilmeklerimizi.
Evet arkadaşlar, bu şekil ön yüzden düz, ters yüzden de ters örerek dört sıraya tamamlayalım. Ön yüzden kuracağız modelimizi. Evet arkadaşlar, dört sıra ördüm. Ön yüzden düz, ters yüzden ters örerek dört sıraya tamamladım. Şöyle. Şimdi modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi arkadaşlar farklı renklere ihtiyacım olacak. Şöyle göstereyim. Sarı renk kullanacağım. Şöyle bir sarı rengim var. Sarı renk kullanacağım. İpimi önce bir bağlıyorum. Evet, şöyle bağladım ipimi. Sarı ipime geçiyorum. Bir de tığya ihtiyacım olacak. Şöyle eliniz hangi tığla rahat ediyorsa arkadaşlar, bir tığ yardımıyla hemen dördüncü ilmeğimi sarı ilmeği ipimden alarak bir tane zincir çekerek sıkılaştırdım. Şöyle yapıyorum. Bir ilmek doladım. Beyaz ilmeğimin arasından bir ilmek daha aldım. Bir doladım. Bir ilmek aldım. Bir doladım. Tekrar bir ilmek alarak şöyle sayalım kaç ilmeğimiz olmuş. üç, beş, altı, yedi ilmeğimiz. yedi ilmeğimizi birlikte topladım. Bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdım. Sarı ipimi sol şişime tekrar takıyorum. Sarı ipimi bırakıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Buradaki ilmeğimizi de bırakmadık arkadaşlar. İki ilmeğimizi birlikte beyaz ipimle şöyle düz olarak örüyorum. Sarı ipimi de çektim. Küçük tomurcuğumuz oluştu. Araya bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar sarı ipime geçiyorum tığımın yardımıyla. Yine araya bir tane beş tane ilmek bırakarak tekrar bir tomurcuk yapacağım. Sarı ilmeği ipime alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum sıkılaşsın diye. Bir doladım, bir aldım, bir doladım, bir ilmek aldım, beş, bir ilmek aldım, tekrar doladım. yedi tane ilmeğimiz oldu. iki, dört, altı, yedi. İlmeklerimi topluyorum ve bir zincirle sıkılaştırıyorum. İlmeğimi sol şişime aldım. Tığımı bırakıyorum. Sarı ipimi de bıraktım. Buradaki ilmeklerimiz artış olmasın diye iki ilmeğimi birlikte sarı ve beyaz ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Arkadan ipimi çekiyorum ve tomurcuklarım oluyor. Araya bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek ördüm araya. Tekrar şişimi bırakıyorum. Sarı ipime de geçiyorum. İpimi arkadan alarak bir zincir çekiyorum şöyle. Bir ilmek aldım, bir alttan aldım, bir doladım. dört, bir ilmek aldım, bir doladım. Tekrar bir ilmek aldım. Buradaki ilmeklerimin hepsini birlikte topluyorum. yedi ilmeğimiz oluyor. yedi ilmeğimizi de topladım. Üzerine bir zincir çekerek sıkılaştırdım ve sol şişime taktım. Beyaz ipime geçiyorum. Sarı ve şöyle beyaz ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arka ipten de sıkılaştırıyorum ilmeğimizi. Evet, üç tane tomurcuğumuz oldu arkadaşlar. Güzel bir modelimiz. Battaniye yapabiliriz. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, patiklerinde, berelerinde, atkılarında kullanabileceğimiz çok tatlı, çok şirin, cici bir model. dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimi bıraktım. Sarı ipime geçiyorum. Tığımı da aldım. Hemen altıncı ilmeğime geçiyorum. Sarı ipimle ilmeğimden geçerek bir tane zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bir doladım, bir ilmek aldım. Bir doladım, bir ilmek aldım. Sayalım beş. Bir doladım, altı, bir ilmek aldım, yedi. Hepsini birlikte topluyorum ve bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. İlmeğimi sol şişime alıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Sarı ve beyaz ilmeğimi, bırakmadığım ilmeğimi ikisini beraber örüyorum. Arkadan sarı ipimi geç çekerek ilmeği sıkılaştırıyorum. Arada üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, modelimiz çok tatlı, çok güzel, çok da kolay bir model. Artan iplerinizde değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Evet, tekrar ipimi buradan kesiyorum. Elimize kesmesek de olur, dolaşmasın diye. İpimi alıyorum, beyaz ipimi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar.
Örgümü ters yüzünden ters olarak ördüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ön yüzden düz, ters yüzden ters örerek dört sıra öreceğim arkadaşlar. Ön yüzden düz, ters yüzden de ters örüp dört sıraya tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ön yüzden düz, ters yüzden de ters örerek dört sıraya tamamladım. İkinci modelimizde kaydıracağız. Şu ortalara koyacağız tomurcuklarımızı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi kenar ilmeğimden hariç beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Çünkü ortada beş ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Üçüncü iki bu tarafta, iki bu tarafta kalacak. Ortadaki ilmeğimize tekrar tomurcuğumuzu yapacağız. Evet, şöyle ip bırakıyorum örneğimi. Şöyle bir ipim var arkadaşlar. Alize ipimiz. Renk olarak da siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. İpimi bağlıyorum. Yine tekrardan bağlayalım ki sıkı olsun. Bir iki daha şey düğüm atabilirsiniz siz, daha sağlam olsun diye. Sağ şişimi bırakıyorum. Tığımı alıyorum. Ortaya, çünkü beş ilmeğimizin iki bu tarafta kaldı, iki bu tarafta, ortadaki ilmeğini tığ yardımıyla bir tane zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bir ilmek doladım, alttan bir ilmek aldım. Bir doladım, bir ilmek ördüm, bir ilmek ördüm, bir doladım, bir ilmek ördüm. Sayalım. Şöyle iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz olmuş arkadaşlar. yedi ilmeğimi birlikte topladım, bir zincir çekerek sıkılaştırdım. İlmeğimi sağ sol şişime alıyorum. Tığımı bırakıyorum. İpimi de bıraktım. Beyaz ipime geçiyorum. İlmeğimizi bırakmamıştık arkadaşlar. O ilmeğimizle mavi ilmeğimizi beraber ikisini birlikte örüyorum. Arkadan mavi ipimi çekerek ilmeği sıkılaştırıyorum. Tekrar arada bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine aynı şekilde iki bu tarafta kaldı, iki bu tarafta, ortada ilmeğimiz. Tığımı bırakıyorum. İpimi de bıraktım. Diğer mavi rengime geçiyorum. İlmeğimi mavi renkle bir kere ördüm, zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bir doladım, bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmek aldım. Sayalım iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz olmuş. İlmeklerimin hepsini birlikte toplayıp bir de zincir çekerek sabitliyorum ve Tığımı bırakıyorum. İpimi de bıraktım. Beyaz rengime geçiyorum. İlmeğimizi bırakmıyoruz arkadaşlar. İlmeğimle ve mavi ilmeğimle ikisini beraber birlikte şöyle bu şekil örüyorum. Arkadan şöyle ilmeğimi çek, ipimi çekerek sıkılaştırıyorum. Arada tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz ördüm. iki, dört, beş ilmeğimi. Tekrar ipimi bırakıyorum. Mavi rengime geçiyorum. Tığımı alıyorum. Hemen ipimi alarak ilmeğin arasından geçirerek bir zincirle sıkılaştırıyorum. Bir doladım. Bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmek aldım, bir doladım, bir ilmek aldım. yedi ilmeğimiz oldu. iki, dört, altı, yedi. İlmeklerimin hepsini topladım. Bir zincir çektim ve sol sol şişime takıyorum ilmeğimi. İki ilmeğimi birlikte topluyorum. İkisini birlikte, pardon arkadaşlar, mavi renkle yapıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. İki rengimi, iki ipimi birlik, ilmeğimi birlikte örüyorum ve tek ilmeğe geçiriyorum ve arkadan sıkılaştırıyorum ki güzel olsun, güzel dursun diye. Tekrar araya bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz çok güzel oldu, çok tatlı oldu. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, isterseniz aralıkları, mesafesini daha seyrek bırakabilirsiniz. Daha sık da yapabilirsiniz. En sık olarak beş diye düşündüm ama siz daha sık isterseniz sık yapabilirsiniz. Seyrek yapabilirsiniz ama tekli sayı olması gerekiyor. Mesela beş, dokuz gibi tekli sayı olması gerekiyor. Ortadaki ilmeğimiz, çünkü iki tarafa ilmeğimiz kalacak. Ortada tek ilmeğimize tomurcuğumuzu yapıyoruz. Eğer battaniye yapmak isterseniz de ilmeklerinizi atıp ondan sonra metroyla ölçüp ona göre bir de tekli sayı olmasına dikkat edelim. Battaniye yapımına da çok güzel olur. Diğer ördüm, büyüttüğüm modelimi de göstereyim. Bunun renkleri de çok tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle renklerimiz çok güzel, çok tatlı. Bebek yeleklerinde de kullanabiliriz. Atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, patik yapımında çok güzel olur arkadaşlar modelimiz. Battaniye yapımında kenar patlarını lastik olarak da yapabiliriz. Şöyle lastik düşünebiliriz. Dört bir kenarına kenar patı olarak lastik örebiliriz. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Artık ipleriniz varsa onları değerlendirebilirsiniz aradaki tomurcuklara. Modelimiz çok tatlı, çok da güzel. Örmesi de çok kolay. Güzel bir model anlatımı yaptım bugün sizlere.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Farklı farklı modellerde, farklı örgülerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.